Gelelim Orta Çağ'da ticaret konusuna. Orta Çağ'da Asya ile Avrupa arasındaki ticaret genel olarak ticari yollar üzerinden yapılmıştır. Bu ticaret yolları ticari ürünlerin yanı sıra bu kıtalar arasında kültür alışverişini de sağlamıştır arkadaşlar. Ticaret neyle yapılıyordu burada? Tabii ki kervanlar vasıtasıyla. Orta Çağ'da üç yelkenli gemilerin pusula ve haritanın kullanılmaya başlamasıyla ticaretin değeri daha da artmıştır. Türk devletlerinde ticaret genel olarak takasla yapılıyordu. Yani biz Türkler takasla en çok neyi kullanıyorduk? Atı kullanıyorduk. Yani biz genelde hayvansal ürünler veriyorduk, tarımsal ürünler alıyorduk. Türkler, Çinliler, Bizans ve İran'la ticaret yaptığında parayı da kullanmışlardır. Satir dediğimiz bu paralar arkadaşlar diske benziyor ve ortasında bazılarının delik var. Yani Türklerin kullandığı para ne dediğimizde ne diyeceğiz? Satir denilen paralar kullanmışız. Gelelim ticaret yollarına. Bu dönemdeki en önemli ticaret yolları Kral yolu, İpek yolu, Baharat yolu ve Kürk yolu. Bunları tek tek inceleyelim. Hangi güzergahlar üzerinden geçtiğini görelim. Kral yoluyla başlayalım. Kral yolu eski Pers İmparatoru Darius zamanında oluşturulmuştur. Anadolu'da Salihli, Manisa, Ege bölgesinden başlıyor. Oradaki Sart şehrinden başlıyor. Pers İmparatorluğu'nun başkenti Sus'a kadar ilerleyen bir yol. Şurada haritada da gösterelim. Evet, Sart'tan başlıyor. Anadolu'dan ve İran'a ve Perslerin merkezine kadar uzanan bir yol. Bu yol sayesinde bu yol üzerinde bulunan devletler zenginleşiyor. Kimdi bunlar? İşte Lidyalılar zenginleşiyordu, Persler zenginleşiyordu. İkinci önemli yolumuz arkadaşlar İpek yolu. Belki de en önemlisi bu. Çin'den başlayıp Akdeniz, Anadolu ve İran üzerinden Avrupa'ya kadar uzanan bir yol. Bu İpek yolu insan eliyle açılmamıştır arkadaşlar. Doğal bir yoldur. Evet, burada gösterelim İpek yolunu. Bakın, Çin'den başlayıp İran'a vuruyor, Anadolu'ya vuruyor. Bir kolu Akdeniz üzerinden geliyor. En son İstanbul üzerinden Avrupa'ya yayılan o dönemin en büyük ticaret yollarından biri. İpek yolu arkadaşlar aynı zamanda Doğu ve Batı kültürleri arasında bir köprü vazifesi görmüştür. Bu yollar için Çinliler, Türkler, Moğollar, Farslar ve Araplar sık sık mücadele etmişlerdir. Bu İpek yoluna hakim olan milletler tabii ki zenginleşmişler ve bölgeye hakim olmuşlardır. İslamiyet öncesinde bölgeye egemen olan Türk kavimlerinden Hunlar, Avarlar ve Köktürkler bu yolu etkin olarak kullanmışlar. Türkler Müslüman olduktan sonra Karahanlar ve Gazneliler de yine bu yolu etkin olarak kullanmışlar ve bu yol sayesinde ne yapmışlardır? Zenginleşmişlerdir. Aynı durum Moğollar'da da var arkadaşlar. Yani bu İpek yolunu kim ele geçirirse o dönemde gücün sahibi olmuş. Kürk yolu adından anlaşıldığı gibi hayvan deri ve postlarının taşındığı bir yol. Bu yol Hazar Devleti'nin merkezi Hanbalık'a kadar ulaşıyor.
Güney Sibirya'dan geçerek Avrupa'ya, İslam devletlerine ulaşan bir yol. Bir kolu da arkadaşlar Çin'e kadar uzanıyor. Kürk yolu dediğimizde aklımıza işte şu yol gelecek. Burada hayvan derilerinin, kürklerinin satıldığı yol. Baharat yolu Hindistan'dan başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan yoldur. Bu yol coğrafi keşifler sonucunda önemini kaybetmiştir. Çünkü Avrupalılar coğrafi keşifler sonucu artık Hindistan'a bu yol üzerinden değil de okyanuslar üzerinden gitmişlerdir. Bu yollar zamanla Müslümanların eline geçmiş. Az önce anlattığımız İpek yolu, baharat yolu, Kürk yolu. Bu da Müslümanların tabii ki zenginleşmesine neden oluyor. İşte Müslümanların zenginleştiğini gören Haçlılar bu Müslümanların zenginliğini ele geçirmek için Haçlı seferleri düzenleyecekler. Ama bu Haçlı seferlerinde çok da başarılı olamayacaklar. Gelelim bu dönemde kullanılan ticari mekanlara. Bunları tek tek inceleyelim. Evet arkadaşlar, hanlar kervanların indiği, bindiği, depolama, depolama yaptıkları, dinlendikleri yerler. Han deyince aklımıza bu gelsin. Kervanların indiği, mallarını depoladığı, atölyelerin bulunduğu, ticaretin yapıldığı yer han. Çarşı, hanlarda birden fazla dükkan varsa biz buraya çarşı diyoruz. Yani birçok dükkanın, birçok hanın olduğu yere biz ne diyoruz? Çarşı. Hanların birleşmesiyle çarşılar oluşuyor. Arasta genellikle aynı esnaf grubuna ait dükkanların olduğu bir sokak. Mesela işte bir sokak düşünün. O sokakta sadece cep telefonu satan esnaf var. İşte biz buraya ne diyoruz? Arasta diyoruz. Ribatlar, arkadaşlar ribatlar İslamiyet, İslamiyet döneminde önce kale olarak kurulmuş. Yani ön karakol olarak kurulmuş, sınırlara kurulmuş yerler. Zamanla bu ribatlar e, devlet sınırları genişlediği için içeride kalıyor, iç bölgede kalıyor ve ne yapıyor? Özelliğini kaybediyor. Yani bir koruma özelliğini kaybediyor ve ticari işleve bürünüyor. Daha sonra burada insanlar gelip konaklıyor. Bildiğimiz kervansarayın eski hali yani kısaca. Zaten ribatlar zamanla neye dönüşecek? Kervansaraylara. Pazar ve panayırlar. Panayırlar günümüzdeki fuarlara benziyor arkadaşlar, biliyorsunuz panayırı. Pazarda zaten üzeri açık, açık havada satışların yapıldığı, haftanın belirli günlerinde kurulan yerler. Bunu çok açıklamaya gerek yok. Kapanı bilelim. Kapan, malların toptan alınıp satıldığı yer. Yani yağ kapanı var, un kapanı var. Kapan dediğimizde aklımıza ne gelecek? Toptancılar. Kervansaraylar az önce de dediğim gibi kökeni ribatlara dayanıyor. Kervanların güvenliğinin sağlandığı, konaklamanın yapıldığı yerler. Bunlar belli bir mesafede kuruluyorlar. Örneğin sekiz on saatlik yürüyüş mesafesinde. Kervanlar burada ne yapıyorlar? Konaklıyorlar. Daha sonra da yollarına devam ediyorlar. Kervanları e, bazı devletler, çoğu devlet ücretsiz yapmıştır. Özellikle Anadolu Selçukluları kervanlara, kervansaraylara çok önem vermiştir. Bu dönemdeki önemli yerlerden biri de limanlar. Çünkü bütün önemli yollar limanlara akıyordu arkadaşlar. Büyük karayolları, büyük ticaret yolları hep limanlarda bitiyordu. Limanlardan da dünyanın başka yerlerine sevkiyat yapılıyordu.
Paranın kullanımına geçelim. Bildiğiniz gibi para ilk defa Anadolu medeniyeti olan Lidyalılar tarafından kullanılmıştı. Para ülkeler için çok önemli. Çünkü kralların, padişahların egemenlik sembolü. Bunların altından mı gümüşten mi olması neyi gösteriyor? O devletin zenginliğini gösteriyor.